Merhabalar dostlar, GTA Chinatown Wars'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Şöyle bir e-posta geldi oyunda yeni. Hemen göstereyim size. Değişik bir e-posta. Chen Zhoming'den geldi. Mel belgesini çekerken ona bakacak birine ihtiyacı olacak. Onun güvenliği benim için önemli Huang. Çılgın bir Myroman'la ilişkimiz var. Bütün gece konuşuyoruz. Ruhumla emanet ediyorum. Gecede 5 ya da 6 kez e-posta üzerinden falan filan. Burada arkadaşlar sıkıntılı muhabbetler var. Neyse gerisini okumayalım. Çok okumak isteyen olursa videoyu durdurup orada okur. Evet neyse. Şimdi göreve girdik bakalım. Görev neymiş abi? <clears throat> Usta Chen kaçırıldı. Boğaba'daki rıhtıma gidiyorlar haydi. Onu kurtarmayız yoksa öldüm demek. Kim kaçırılıyor? Ne oluyor hacı? Gitti şimdi onu takip edeceğiz herhalde. Chen'i kaçıranlardan kurtar. Chen kimdi ya? Jackie Chan mi? Evet. 3 tane görevimiz var haritada. C, Z ve bir harf daha vardı unuttum. Neyse. <clears throat> Yine bugün zaten bir 4-5 görev yaparız. Önceki Grand RP videomda da söylemiştim. Uzun süre ara vermemin acele et diyor. Dur dur tamam. Benzin alacak bile vaktim yokmuş. Tamam hacı geldim. Aha ortalık karışmış. Hasta olduğumdan bir hafta ara verdim arkadaşlar videolara. Şimdi tekrardan geri döndük. Abi herkes yanıyor burada şu an. Çen'in arabası yanıyor. Bir itfaiye aracı edin. Nereden bulacağım abi itfaiye aracı ben şimdi? Değişik misin? Nereden bulacağım itfaiye aracı? Allah aşkına. Bu ne abi, benzin mi? Ne var burada ya? İtfaiye aracı. İtfaiye. İtfaiye nereden bulabilirim? İtfaiye aracı arıyorum. Böyle manyak gibi dolaşacak mıyız abi? İtfaiye anca şöyle olur. Ben bir yere molotof falan atarsam olur abi. Acaba orada mıydı itfaiye aracı ya? Dur bir daha bir geri gideyim bakayım. Abicim lütfen takla atma. Çok yanlış bir yere girdim galiba ben şu an. Dur şöyle yapalım. Çok vakit kaybettik. Evet şuradan devam edelim yine. Bak burada patlıyor. Otosave'den devam ettim. Şimdi zaten burası yanıyor. Buraya itfaiyenin gelmesi lazım abi. İtfaiye aracı edin. Şu mavi işaretli bir yer var. Oraya gideceğiz o zaman. Haydi bakalım. Evet işaret veriyor. Rastgele sokaktan değil. Evet gördüm abi. Tamam. Harita zaten bize veriyormuş. Niye manyak gibi dolandık ki demin?
Evet. Bin abi, bin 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 bin. Nasıl kullanacağız şimdi bunu? Yan araçlara gidin. Evet, yuvarlak, tamam. Joystick'te yuvarlak su püskürtüyor. Chen geldim. Ateşleri söndürün. Söndür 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 söndür. Hortum hedefi yönde. Tamam. Ha şöyle. Abi az bir sürem kaldı. Şurada kaydedeyim ben oyunu yine. Abi kamera da bir sapıttı ya. Evet. Sön artık. Sön artık. Chen'in arabasına bin. Evet, Chen'i kurtardık abi. Chen'i garajına geri götür. Şurada bir işaret var. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hayaletler mi dans ediyor? Bu ne? O ne? İlginç. Hayaletler dans ediyor. Gördünüz mü? Ne ki o? Bilenler yorumlara yazsın. Hayda. Kaçıranlar geri döndü. Ya dedi. Al işte patladık. Görüyor musun? Mevzuya gelsen şimdi bak. Patladık işte bak. Mission failed. Acaba yanmadan şey yapabilir miyim? Ah, geberdi. İyi halt yedik. İyi ki kaydetmişim demin. <clears throat> Biraz kanser bir görevmiş bu ya. Abicim hızlı olur musun? Lütfen. Kamerada fıtık etti beni. Sön artık. Evet. Bir kez daha Chen'in arabasını alıyoruz. Şurada kaydedelim. Şu adamlar gelmeden abi götürmem lazım. Orada çok oyalandım. Abi kaçıranlar dönsün, sıkıntı yok. Ben olayı anladım şimdi. Demin çok oyalandık, kaybettik orada. Yine kaydederek gidelim. Autosave'in avantajları abi. Emülatörden oynamasak vallahi kanser oluruz bu oyunda. Bütün GTA oyunlarında öyle. Eski GTA oyunlarında. Evet, bu iş bu kadar. Chen'in görevi mission completed. <clears throat> Chen buydu ha, okey. Tonglar şimdi benim hakkımda ne düşünecek? Kendi arabamdan kaçırıldım tekrardan. Bu tamamen senin hatan. Nasıl benim hatam lan? Moron herif. O çete beni kaçır çünkü sen onların sürücüsünü o aptal sokak yarışında devirdin. Evet, sen söyledin bize yapmamızı. Yardım al, biraz terapi gör, seni narsist öldürmüş olabilirdim. Birisi beni teras katıma geri götürsün. Bu herife vallahi acayip uyuz oldum ben ha. Bu adamın görevlerini yapmayak abi. Başka da yok zaten bu herifin görevi herhalde. Tamam. Kurtulduk bunu. Arabasını çalalım o zaman. Heh. Arabanı da çalarım işte böyle. Bobo'daki otomobil tüccarının stokta yeni ithalatı var. Gerek yok acı. Şimdi M'ye doğru gidiyoruz.
M'yi bir yapalım. M hangisiydi? Hangi karakterdi M? Öğreniriz şimdi. Evet. Bir tane evin içerisine girdik. Ne diyor? Dokumental mi? Ha, kadın bu. Tamam. Şovmun yıldızı değil mi bu? Aynen değil. Aynı görüşte değilim. Chen sizi bana rehberim ve koruyucum olarak verdi. Masum Dantem için bilgili elde edememiş biri. Ben sizin Metcalf'ın içinde yaşadığınız yozlaştı cehennem. Ya abi, abla ne diyorsun be? Buradaki masum muhabbetler çok saçma. Allah. Evet. Hadi iskeleye gidelim. Chen'in büyük bir sevkiyatı var. Aksiyona yaklaşmak için çekim yapmak istiyorum. Sensür kameralarımı hazırlayacağım. Muhabirlik mi yapacağız şimdi? Ne alaka? Mehmet Ali Birand mıyız biz be? Ne alaka? Meli 22.30'dan önce sanayideki iskeleye götür. Götürelim. Oyun bize ne derse onu yapıyoruz zaten. Oradan oraya. GTA işçisiyiz biz. Gidiyoruz. Kaydede kaydede gidiyoruz yine. Gece güzel oluyor. GTA Chinatown Wars'ın grafikleri. Diğer GTA oyunlarında çok karanlık oluyor da burada güzel oluyor. Net gözüküyor hala. Yalnız acayip parladı her yer lan. Şunu Türkçe ama kurmasaymışız hiçbir şey anlamazmışız ha senaryoda. İyi ki kurmuşuz. Evet, geldik sayılır. Şu benzin istasyonu tam çözemedik. Oraya ele mi geçiriyoruz? Alıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Açın önümü. Nereye kadar geldik biz ya? Hop hop dur dur dur. Liberty'deki bazı köprülerde gişeler var. 5 dolarlık geçiş ücretini ödemek için gişenin yanından. He. Tamam. Aa, şehrin karşı tarafına geçiyoruz şimdi oyunda ilk defa. Dur bakayım. Haritadan. Haritadan hemen. Şu oyunda haritayı açmak çok zor. Direkt bir tuş olsaymış iyi olurmuş. Evet, şehrin karşı tarafındayız. Şu haritayı uzaklaştıramıyoruz. Neyse tamam, gördünüz işte. Öf, GPS'e bir girdim çıkamıyorsun bir daha. Anasını satayım, kabus gibi ha. 5 dolar giriş ücreti ödediniz. Ödedik evet. Tamam, şehrin karşı tarafına geçiyoruz. Oyunun demek ki çeyreğini falan bitirdik mi biz? %20'lerini falan bitirdik galiba. Bakalım kısmet. Şeyden daha kısa olur diye düşünüyorum ya. Haydi Huang, şimdiye varmamız lazımdı diyor. Çok oyalanmışız. Tamam la, acele etme. Sakin ol.
Evet. Her şeyin yolunda olduğuna emin olmak için etrafa bir göz atacağım. Ben de seninle geleceğim. Hayır, sen burada kal. Chen'in sana nasıl bir replik söylediğini bilmiyorum ama bu adamlar onları filme çek görürlerse ölürsün. Gerçekler için acı çekmeye razıyım. Yanlış anlama, senin düşündüğünden değil. Ya basın özgürlüğü. Tükürmüşün basın özgürlüğüne. Bak, çekimini minibüsün içinden yap. Ve beni buna bulaştırma. Yani biz bu çekimi yaparken buradaki mafyalar bizim çekim yaptığımızı görürse bizi öldürürmüş. Mevzu o yani. Ne taşıyorlar la bunlar? iPhone 15 Pro mu taşıyorlar? iPhone 15 Pro Max taşıyor, gördüm. <clears throat> Çen'in adamlarını koru. Hayda. Mevzu karıştı hacı. Mevzu fena karıştı. Önüme geleni benim taramam lazım şu an. Hop. Daha fazla yardım denizden geliyor. İyi halt ediyor. Kasaları aktarmaya devam edin lütfen. Nasıl olsa burada fedainiz var. Oh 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 oh. Şuraya bak. Karınca sürüsü gibi. Karınca sürüsü gibi şerefsizler. Şuraya bak.
Going to be painful.
Sen de geber. Abicim lütfen hızlı aktarın. Ama o da gitti. Çelik yelek de bulduk. Güzel. Abi gelmeyin daha be. Yeter daha. Minigun'um yok muydu benim ya? Şu minigun'la daha iyi olurdu. Dur bakayım. Nasıl silah değiştiriyorduk ya?
Go get beat up.
Neyse şimdi dur. Ben silah değiştirene kadar mission failed olacağız. Mel ölecek. Mel ölüyor vallahi. Aha vallahi Mel ölüyor. Vallahi Mel ölüyor. Oğlum var ya, gıdım canı kaldı ha. Vallahi gıdım canı kaldı. Az daha ölüyordu. Of. Vallahi heyecanlandım. Hayır hayır hayır. Mel ölemez. Kasaları aktarın artık. Geber. Bitti mi? Kamyonlar doldu. Kalan yerlerin çalmasına izin verme. Hayda. Artık salın ya. Heh, minigun'a geçtim sonunda. Tamam. Oldu galiba. Tamam mı? Mel'in iyi olduğunu kontrol et. Gel Mel. Vallahi az daha ölüyordun ha. Az daha mission failed yiyorduk. Aman tanrım, o adamları öldürdün, senin sorun ne? Ne yapacaktın başka? Ellerini mi öpecektim? Ne bekliyordun? Polis hep devasa narkotik kaynağımızın çalındığını ihbar edecek değilim. Yardım edin polis. Devasa yasa dışı uyuşturucu sevkiyatı görüyorlar. Komik pekala. Bana gülüşünü. Polisleri aradım. Ne? Peki ne yapmamı bekliyordun? Aa, kadına bak lan. Polisleri aramış.
Oğlum bizim adam herkes kelek atıyor lan, ne alaka? Gitti şimdi, biz burada dımdızlak kaldık. Bari eve bırakaydın. Eve bırakaydın bari. Ayda bak polis de geldi değil mi? Gel gel. 3 yıldız aranma, hayırlı uğurlu olsun. Tekneyle kaçsak peki? Tekneyle kaçalım abi. Heh. Hep karadan mı gideceğiz ya? Biraz da tekneyle gidelim. <clears throat> R tuşuna basılı tutmak tekneyi veya daha hızlı döndürür. He, anladım. Ama var ya, sahil güvenlik der yerde ha. Yırtamadık abi tekneyle. Bir geçeyim de karşıya. Nereden geçeceğiz acaba şimdi? O da sıkıntı. Bindik bu tekneye de inşallah pişman olmayız. Her yerde sahil güvenlik var. Bizim bir polisten kurtulma hilesi yazmamız gerekecek. Buradan nereden çıkacağız şimdi? Çıkabilir miyim buradan? Dur bakayım. Var mı çıkış yeri? Vallahi ayvayı yedik ha. Vallahi çıkamıyorum şu an. Aha ateş de ediyorlar. Öleceğim şimdi ya. Öleyim bari. Ölmek daha kolay. Ah gelin öldürün beni. Aynen abi. Çok güzel öldüm. Ne güzel. Sıkıntı yok. Şimdi silah hilesi yazarız. Hemen bakıyorum notlarıma. Bu arada ilk defa öldük oyunda. Sağlık hizmeti falan diyor. Hastaneden doğurdu bizi. Aa silahım gitmedi. 10 numara. 10 numara 5 yıldız. Güzel. Tamam hacı. Ver bana arabayı gidelim. Ayda yine polis geldi. Ağzına tüküreceğim şimdi ha. Yeter be. Z'ye gidelim. Taksicilik yapmak istemiyorum abicim. Z'ye gidiyoruz. Üçüncü görevimiz bu da. Evet. Görevin adı neymiş bakalım. Şovu çalmak. Ben Huang Li, sen Zhou musun? Hayır. O buralarda mı? Hayır. Peki ne zaman dönecek? Hayır. Ebenin... Hayır. İngilizce konuşmuyorsun değil mi? Hayır. Hayır. Bu harika. Kantonca ne dersin? Mandarince. Hayır. Hayır. Cevaplarda oldukça kısasın koca olan. Bildiğin tek kelime hayır mı? Hey sadece şeyde hayır der. Hayır. Zon istediği şeyleri aldığında geri gel. Aa bu şey. Buna mal satacaktık biz, hatırladım. Buna mal satacaktık ya. Tamam. Şey bu. Biraz uzun bir iş bu. Şu M görevini bitirelim bir. Ondan sonra bakarız ona. Bir sonraki videoya kalabilir o. E-posta. Ne diyor? Spam. Borçtan kurtulun. Bu ne lan? Spam uyarısı. Bağlantılar devre dışı. Oğlum hackerlar bile bu oyuna da dalmış. Buradan da ticaretimizi falan gösteriyor. Şu Mel'in görevini yapalım. Kadın da bize kelek attı, polisleri çağırmıştı ama onun yüzünden öldük. Ama yine de görevini yapıyoruz. Bakalım ne diyeceğiz şimdi ona. Ondan sonra bu Mal satıp adama gidebiliriz. Abi nereye girdim ben? Hay Allah ya. Dön şuradan. Kusura bakmayın. Hepinizi ezdim.
I need to tweak going.
Evet. Mel. Mel'i tarayalım gidip. Niye giremiyorum ben bu göreve? Oğlum niye girmiyor lan? Girsene. Heh, sapıttı.
Knew I should have wore pink.
Fabrika eğlencesi. Neymiş bakalım bu. Seni tekrar görünce de emin değildim. Ve ben de seni hiç görmemiyordum ama buradayım çünkü param için veriyor. Gerçek bir romantik. <clears throat> Bu sefer beni korumaya çalış. Ciddiyim. Bu konuda blog yazmam için şanslısın. Her neyse. Fabrikanın görüntüsünü almam gerekiyor. Chen kendisininkini görmeme izin vermiyor ama bana bazı yerde işlettiği bir yerden bahsetti. Fabrikanın hiçbirini görmeme izin vermiyor çünkü bunun hiçbir fabrikası falan yok. Ve bunun nedeni akrabalar dışında gerçekten hiçbir şeye sahip olmaması. Bizimki de kan kustu. Şimdi adam kayırmaya sonraki yeteneksiz olduğum kadar seviyorum ama hepimizi gülünç duruma düşürüyor. Evet. Tamam. Hadi abi tıraşı geçelim. Tıraşı geçelim, işimize bakalım. Mel'in minibüsüne bin. Güney Slopes'taki fabrikaya doğru sürün. Sürelim. Hızlı yolculuk yok mu ya? Yine birilerinin fotoğrafını çekeceğiz ve büyük ihtimal yine birileri bize musallat olacak. İyi izleyin şimdi. İnşallah deminki gibi karınca sürüsü gibi adam gelmez. Burada yine kaydedelim. Bizim adam bütün gece uyumadı. Şuraya bak. Geceden sabah 8'e kadar görev aşkına yanıp tutuşuyor. Bizim adam ne ara yemek yiyor, ne ara uyuyor. İnsan değiliz, Robocop'uz mübarek. Durağı kırdım, kusura bakmayın. Polis abi yol ver. Beynimiz döndü. Abi ezdim seni, kusura bakma. Şehrin diğer tarafında değildir değil mi bu ya? Geldik sayılır. Nerede bu ya? Hadi be. Heh. Ne yapacağız? Burada bir tek koltuk var. Mekan burası. Hadi ben çoktan hazırım. Ne yapacağız? Benim hikayem için. <clears throat> Bunlar ne kadar birbirlerine hakaret ediyorlar. Bu kadının basın medya aşkı bizi deli edecek abi yakında. Fabrikaya girdik. Aha yeni interior kilidi açıldı. Korumayı indir. Nasıl indireceğim? Ağzına senin ya.
I and I go mash down Babylon.
Silahım yok lan. Barikatı kırmak için yakın dövüş silahınızı kullanın.
Abi niye dövüşüyoruz Allah aşkına? Şey filmi mi çekiyoruz? Çekiçen miyim ben? Ne yapıyoruz ya? Allah Allah. Herhalde. Aa bak silah çıkarttı şerefsiz. Benim silahım nerede? Şu silah değiştirmeyi bulmamız lazım hacı. Çok sıkıntı. Dur bir. Çözeceğim. Nereden değişiyor bu aptal silah ya? Şu an silah alamıyorum elime ya. Silahlarım nerede abi benim? Silahlarım gitti. Neyse. Vallahi film çekiyoruz biz bildiğin ya. Çekiçen aksiyon filmi, dövüş filmi çekiyoruz ya. Gel. Ha, hele şükür bir silah çıktı. Ha, minigun'a geçtim sonunda. Nasıl geçtim bilmiyorum ama geçtim. Diğer kasalar nerede? Kameradan bir şey göremiyorum ki. Nereden gideceğiz abi? Buradan değil mi? Buradan mı? Heh. Tamam. Oha, duvarı parçalayıp geldi adamlar ya. Tamam mı? Gerisi nerede? Burada lan. Abi Mel'in canı yarıya indi. Biraz sıkıntı. Ha bak. Önden önden dalıyor. Sonra alev atar var herifte. Görmüyor musun? Ha, hepinizi yakacağım şimdi. Ha. Yanın lan. Ölmüyor da adam ha. Şuraya bak. Ölsene. Lan öl. Yemin ediyorum size her tuşa basıyorum bir şey olmuyor. Seleçmiş. Allah belanı versin. Allah belanı versin senin. Seleç ne alaka ya? Abi Seleç'ten 40 saat silahımı değiştirdi. Gözünü seveyim ya. Bu arada şey berbat ha. Flamethrower. Pompalıya dönelim biz. Geber. Yakacak mıyız bunları? Ben de ölüyorum bu arada. Evet, yanın. Ben de yanıyorum. Hepiniz yanın. GTA San Andreas'taki göreve benziyor. Patlayıcıları alın. Nerede? Patlayıcılar nerede? Gördüm. Bu kadın kim lan? Fabrika patronu bir sonraki duvarın ötesinde. Onu patlayıcılarla patlatın. Patlayıcı yarışmaya başlamak için. Evet. <clears throat> Nasıl yapacağız? Ezberleyeceğiz. Bu. Bu. Ve bu. Evet.
Evet, gümledi. Yerleri öldür. Yine silahımı değiştireceğim. Silahı değiştir abi. Evet, keleşe geçtik. Yine barikatı kıracakmışız. Yine keleşe. Lan geçsene. Patron öldü. Evet, geberdi. Bu iş bir kadar. CJ'yi öldürdük. Aha, el bombası bırakmış. Pimini çekmiş. Patlayacağız. Oh my god. Aha, patlıyoruz hacı. Gümledik. Bu korkunç gangster değillerdi. Muhtemelen burada köle işçi olarak çalışmaya zorlandılar. Yasa dışı göçmenler. Bu şekilde nasıl yaşayabiliyorsun? Evet, kasayı açacağız şimdi. Kasaya zorla gir. Bunu nasıl açacağız? Gösterge tepe noktası ulaşana kadar kadranı yavaşça döndürmek için tuşlarını kullan. Dur bakayım. 3. Tamam. 5. Dur bakayım. 9, 9, 9. Evet, 3, 5, 9'muş. Param var. Ne var bunun içinde? Boş mu içine? <clears throat> Kendini iş üstünde bilinen bir katile yardım ve yatak ettiğini kayda alın demek mi? Hadi gidelim. Evet, film çekme işimiz bitti. Kamerayı bana mı verdi, elime mi verdi? Ne yaptı lan? Flamethrower mu o? Evet, bitti. Şimdi madde satışı var. Şu madde satışı işini bir sonraki videoya aktaralım arkadaşlar. Çünkü bu görevler bayağı bir uzun sürdü. Oyunda şöyle kaydedeyim. Evet, GTA Chinatown Wars kaldığı yerden devam edecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.